Köşker Adem yazsa.
Ne abi neydi seni şöyle bir tanıyalım.
Köşker Alem.
Köşker Adem'dirse hepsi bilir.
Köşker Adem. Tufanbeyli'de Sanayi Caddesi'nde değil mi? Hizmet veriyorsun yani.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsun ustam bu işi?
Cevap ver, ben yokum, sen cevap ver.
Valla en kötüsü 60 yaşındayım.
60 yaşındasın.
40-50 devam eder yani.
He. Her aletin var şimdi. Ne yapıyorsun? Fermuar değiştiriyorsun değil mi?
Fermuar, pençe, ökçe.
Bot her şeyi yapıyorsun. Bak bu bot yes yeni.
Tamir üzerine her şey yapılır yani.
Kahverengi takıyorsun, siyah yok muydu?
Valla siyah kalmadı. Bir şey olmaz zaten.
Ha, gözükmüyor ha.
Yok.
Böyle ne yaptın? Kestin. Eski fermuarı çıkarttın.
Hı hı.
Artık millet ne yapıyor? Hemen ayakkabılar eskisi kadar tamir ettirmiyor değil mi? Eskiden daha çok tamir.
Geliyor, geliyor şu kış geldiğinden bu yana milletin alım gücü hissettirmeye başladı yani.
He, artık ayakkabı yenisini almıyorlar.
Evet. Bak az önceki çıkan müşteri de öğretmen de ayakkabı berbat.
Ha,
Adam mecburen yaptırıyor.
he, yaptırılıyor yani. Altında çeviriyorsun yeni yeni. Ayakkabı falan yapıyorum. Eskiden köşkerler böyle ayakkabı yapardı yeni.
Onu yaparım.
Kalıba göre.
Onu yaparım da onu şu anda sermaye elverişli değil.
He, değil.
Bazen
Ayakkabı da yapıyordun daha önce değil mi?
yapıyorum da. Yapıyorum da dışarıdan hazırda satıyordum.
He, hazır da satıyorsun kendine. Ayakkabı boyası ne de var?
Var, hepsi var.
Eski orijinal boya. Kalıplar da var ha. Kalıba da koyuyorsun değil mi?
Var, var, kalıp da var.
Şekli bozulanları. Fermuarlar var. Ayakkabı içleri var.
Şimdi sermaye biraz azaldı da ay başından sonra biraz rahatlarım.
He. Şurada boya da yapıyorsun tabii. Eski usul boya bunlar ha.
Hepsi yapılır. Hepsi.
Çivi. Nasıl yapıyorsun şöyle bir fermuarı çekek. Dikeceksin mi yapıştırmadan? Önce yapıştırma yapıyorsun tabii.
Yani önce yapıştırma, makinenin altından kaymaması için de ferma yerine gelir de. Şimdi ilk defa tek taraflı dikersen de ferma boşluk yapmaz yani.
Hı. Ekonomiye katkı sağlıyorsun tabii değil mi? Çöpe gitmesini önlüyorsun.
Ekonomiye katkı %100 yani.
Geri dönüş.
Milletin ekonomisine, devletin ekonomisine de.
Değil mi? Yes yeni botlar çöpe gidecek yoksa.
Şimdi şu fermayı sen kaldırıp atamazsın ki ayakkabıyla.
Değil mi fermuar yüzün?
Pek de köşker kalmadı. Eskiden daha çoktu değil mi?
Eskiden vardı. Şimdi yok yani.
İstanbul'u niye bıraktın? Memlekete mi geleyim dedin? Özledin mi artık?
Şöyle İstanbul'da Suriyeliler geldikten kere işler bozuldu yani. Fiyatlar düştü.
Ha.
Biz orada parça başı çalışıyorduk kapı olarak.
Hı hı.
Onlar geldi, işler bozuldu. Sıkıntıya oldu da.
Bıraktın yani evine taşıdın hepsini.
Yani yok, ben bekar olarak gitmiştim zaten.
Efendim?
Bekar olarak gitmiştim yani.
Ha, tek kalıyordun orada şeyde.
Evet.
Aslen ne? Bozgüneyli misin sen?
Evet, Bozüyük'teyim ben.
Hı. Kaç yıl kaldın İstanbul'da?
25 yıl kaldım daha.
25 yıl ayakkabıcılık yaptın orada.
25 yıl imalatta çalıştım yani.
İmalat. Fabrikada mı? Büyük fabrikada mı?
Yok, normal atölyelerde de.
Atölyelerde.
Beyazıt'ta, Güngören Çeşme'de, Merter'de.
Hı. Buradakiler de ne yapıyor? Gidiyor ayakkabı İstanbul'dan neden alıp geliyor değil mi oradan? Burada gelen ayakkabıların birçoğu aynı şey.
Ya şimdi ayakkabı piyasası İstanbul'dan çıktı yani. Şu anda Türkiye'nin dört tarafında ayakkabı imal ediliyor yani.
Ha. Nerede ediliyor en çok?
Konya'da, Antep'te, Hatay'da, Adana'da.
Hı.
Eskiden İstanbul'a bağlıydı ama şimdi öyle değil yani.
Her yerde yapılıyor değil mi?
Yapıyor. Şimdi İstanbul'un ayakkabıcıları genelde Konyalı. Onlar da taşındı da.
Ha, kendi memleketlerine taşı.
Kendi memleketinde yapıyor.
Sizin gibi herkes kendi memleketine geliyor.
Tabii tabii. Ya en güzel. Şimdi ben burada, o orada olmuyor.
Güzel oldu herhalde.
Oldu oldu. Şu yağı da dökeyim, fermuar rahat çalışsın da.
Ha, keşke diğer çiftine de döktüreydik değil mi?
Eğer yağ olmasa ben kuru sabun sürüyor fermuarın içine de.
He, sabun sürmek gerekiyor.
Şimdi fermuarın üzerine bir de siyah vernik süreyim de.
Ha, siyah vernik.
Siyahlaşır da.
He, kahverengiliği gidecek yani.
Aslında siyah fermuar var da kalmadı yani.
Hı. Tufanbeyli'de de aradığın hiçbir şey bulamıyorsun ki. Uzak.
Yok şu an.
Şehre gitmek de mesele değil mi? Aa, siyah ol.
Yani 300'üne 500'üne gidip gelinmiyor. Masraf ağır geliyor. Yüklü parayı da aniden bulamıyoruz.
Hı. Sen genelde ne yapıyorsun? Deri, meri, fermuar böyle hiç aslan ne alıyorsun değil mi?
Tabii tabii. Yani tamir işine ne gerekiyorsa onları bulunduruyor.
Şunda ne yapıyorsun? Ayakkabıyı mı çeviriyorsun?
Bu ayakkabının tabanını dikiyor.
Ha, bu makine taban dikiyor.
Evet.
Şu derilerini mi çevresi?
Bu da sökükleri dikiyor işte ayakkabının üzerine.
Evet. Hı.
Bu ayakla çalışıyor, bu elektrikle çalışıyor.
Elektrikle çal.
Şu var zımpara makinesi, o da elektrikle çalışıyor.
He. Bunu neye ne zımpara atıyorsun ki bunu?
Ökçelerin kenarını zımpara alıyor.
He.
Pençeleri zımpara yapıyor.
Evet, topuklar da var.
Evet. Zaten
Böyle eskimiş, buruşmuş mesela ayakkabılar var evde diyelim. Onları getirsek ne yapıyorsun? Kalıba koyup düzeliyor mu onlar?
tabii güzel şu an.
Genelde şekli bozuluyor ayakkabının. Yırtılmasa bile hoş durmuyor.
Bir daha kalıba girer, üzerine iyice bir boya yapılır, bir gün kalıpta durur. Ayakkabı kendine gelir yani. Zaten ayakkabıyı bükmeden tabanıdır yani.
Ha. Şundan ne yapıyorsun? Şey düşen yerleri mi takıyorsun?
Onunla bağcık kuş gözünü takıyorum.
He, şu delikleri değil mi?
Evet.
Şu bağcık takılan yerler. Evet.
Onun makinesi.
Bir ayakkabı için bütün alet edevatın var vallahi ustam senin ya.
Var, şu an var. Ama birkaç tane daha eksiğim var şu an.
Ha, ne onlar ne mesela?
Şimdi şu zımpara ufak geliyor şu an. Tozu dışarı atıyor.
Ha. Onun yenisi mi lazım?
Torbalı zımpara makineleri var.
Hı hı. He, içine tozu düş.
Ondan getirmem lazım.
Değil mi?
Efendime söyleyeyim işte teşkilat ilerledikçe istiyor şu an.
Hı hı. Şöyle bir çekek senin yeri belki bilmeyen vardır.
Çek çek abi.
Şöyle dışarıdan da çekeyim de nerede olduğu belli olsun.
Evet, dışarıdan çekersin daha iyi olur.
He. Kolay gelsin. Ayakkabı tamir ettiriyoruz. Köşkeri de çekiyoruz ya. Pek bilmiyorlar artık. Ayakkabı atılmıyor. Tamir ettirmek lazım değil mi? Köşker Adem, evet. Telefon numarası da burada var. Kolay gelsin ustam. Komşun köşkeri varmış, yeni açmış. Onu da çekeyim dedim ya. Far temizlemeye devam mı? Daha parlak duruyor ha maşallah. Bir sene oldu neredesin, hiç matlaşma yok. Eline sağlık. Evet, Köşker Adem telefon numarası burada. Hemen Sanayi Caddesi'nde şurada. Tamam ustam benim iş.
Tamam.
Eline sağlık.